İşte öldüm. İşte son kadife çiçekleri, son defneler, baldıranlarla kefenlediler beni. Bütün kaçaklar için ince bir melhem oldu benim ölümüm. Bütün hoşnutsuzlar yanlarında saklayacak benim ölümümden yayılan kırpıntıları. Boğaz tokluğuna çalışanlar özenle kilitleyecek göğüslerine benim ölmüş olmamı. Hiçbir yaprak damarından, hiçbir su özünden atamayacak beni. Ortaya benim ölümüm sürülecek pey akçesi olarak tanrıların ölümünü bir üstlenen çıkınca. Ama neler olup bittiğini hiçbir ayetten, hiçbir vakit anlamayacak şehrin insanı. Şehrin insanı, şehrin insanı, şehrin pahalı zevklerin insanı, ucuz cesaretlerin.